Canlıyı da şu an tabletten çekiyorum. İşte düşünün. Profesyonel bir YouTuber olmamın zararları.
Şu an kafayı yedim. Deminden beri dünkü dinlediğim video açık, fotoğraflar, iMovie falan. Hani kapatmaya çalışıyorum. Basıyorum basıyorum çalışmıyor. Birazdan kafayı yemek üzereyim yani delireceğim.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu an su var ama şu an zaten saat gece. Saat on iki buçuk. Bugün ayın yirmi beşi sanırım. Hemen bakayım. yirmi yedisi. İki gün sonra arkadaşımın doğum günü. Dilası, bu videoyu izliyorsan iki doğumlu şimdiden. Evet, pazartesi oldu. Saat şu an on iki buçuk. Ee, sahura kadar birlikte ders çalışacağız. Şimdi ne yapacağımı söyleyeceğim. Ee, ne yapacağımı söyleyeyim. Ee, matematikte Tonguç Akademi şöyle bir şey yapmış. Ee, T Y T Full Tekrar Yükseliş Kampı iki bin yirmi diye bir seri yapmış. Canlılar falan bunları kaydetmiş. Ben de bunun matematik bir ve ikisini bugün izleyeceğim. Onları bitirdikten sonra da biyolojisini izleyeceğim. Matematik kırk kırk seksen dakika. Bir de otuz altı dakika biyoloji var ama bunlar bence daha uzun sürecek. Çünkü e, bazı kısımlarda videoları durdurup notları alacağım. Böyle önemli bilgileri falan yazacağım. E, ya da mesela soru çözecek. Soruyu durduracağım, kendim çözeceğim falan, uzun olacak. Bugün bu üç e, konuyu çalışmayı düşünüyorum. Yani üç ders çalışmayı düşünüyorum. Siz de mesela T Y T'yi bitirdiyseniz böyle bir şey yapabilirsiniz. Hani kamp videosunu izleyebilirsiniz. Böyle son tekrar yapıyor. Bu arada bir şekilde sponsorlu sadece içimden geldiği için söylüyorum. Ben mesela T Y T'yi böyle çalışacağım. Ve benim gibi yapan çok fazla arkadaşım varmış. Bunu yeni öğrendim. Ee, ve verimli olduklarını söylediler. Yani inşallah benim için de verimli geçer. Göksu'yla birlikte çalışıyoruz. Ee, Göksu da yarın oruç tutacak. Ee, onunla birlikte sahurumuzu falan yapacağız. Ve bu arada bana çok soru soruluyor. Göksu kardeşim diye. Göksu kardeşim değil, en yakın arkadaşım. Evet, benden iki yaş küçük ama en yakın arkadaşım. Çok şey diyorlar hani senden küçük kardeşim falan. Ama çok da küçük değil bence. iki yaş var aramızda. Hani böyle dört beş yaşta falan yok. Ee, neyse suları içelim. Bu videoyu akşam yüklemek istiyorum yani. Sahur vaktinden sonra çünkü ya da bazı kısımlara koyarım birkaç su var diye. Akşamları yüklesem sanırım videoları daha iyi olur diye düşünüyorum. İftar saatinden sonra. Neyse ondan sonra karar veririz. Ben şimdi matematik izlemeye gidiyorum. Dayanamadım, pijamalarımı falan giydim. Biraz rahat olayım dedim. Saat şu an kaç hemen söyleyeyim. iki kırk bir, yani üç olmak üzere. Matematiğimi falan bitirdim. Biyolojimi de bitirdim. O yüzden çok mutluyum. Ee, bu ders videosunu şey yapmayı düşünüyorum. Yarın da e, uzatmayı düşünüyorum. Çünkü böyle kısa oldu zaten. üç dakikalık bir şey oldu. Yani atsan atılmaz, satsan satılmaz. Evet, çok yersiz bir espri yaptım. Espri bile değildi. Neyse. Ee, saçlarım çok böyle geliyor. Çok sinir ediyorlar beni. Şimdi ne yapacağım? Yemeğimi yerim. Yemeğimi yedikten sonra
Test çözmem. Bugün test çözemedim. Full konu olarak gittim. Herhalde yarın test çözerim diye düşünüyorum. Yarın matematikte çıkmış sorular çözerim. Biyolojide de çıkmış sorular çözerim aslında. Evet ya, yarın genel olarak çıkmış sorularımı çözebilirim. Bugün konuları iyi anladığım için. Gerçi zaten yarın e, tekrar video çekeceğim için sizlere neler yapacağımı söylerim. E, videolarım çok kararsızım. Hani akşamlarımı atsam gündüzlerimi, çünkü gündüzleri oruçlu kişiler var. En iyisi Instagram'a gidip bir anket yapmak. Her şeyimi anket yapıyorum. Instagram hayatımı ele geçirdim. Mesela makarna yapacağım. Hangisini yapayım bilmiyorum. Instagram'a atıyorum. Hangi test çözeceğim bilmiyorum. Kararsızım, Instagram'a atıyorum. Ama aslında bir nevi iyi oluyor. Çünkü karamsar olunca, böyle kararsız olunca iki saat üstüne düşünüyorsun. Ama anket yapınca çoğunluğa göre hareket ediyorsun. Bence güzel oluyor ya. iki saat düşünüp vakit kaybedeceğim. O zaman ben şimdi yemeğimi yemeğe gideyim. Yemeğimi yiyeyim. Size de hayırlı iftarlar ya da sahurlar, hangi vakitte izliyorsunuz bilmiyorum. Neyse ben yavaştan gidiyorum. Ee, tamam <laughs> artık gidiyorum. İftarımı, hayır sahurumu yaptım. Ee, şimdi ne yapıyorum onu söyleyeceğim. Su içeceğim yani. Konuşmayı unutuyoruz şimdi. Yarın çok güzel bir gün olsun istiyorum. Bugün aslında verimliydi. Yani matematikten iki tane videolar bitirdim. T Y T tekrar ve biyolojiyi bitirdim. Bence güzeldi. Bu arada bana şey soruyorlar. Hani Instagram'da paylaşmıştım da burada da olsun diye cevap söyleyeyim. İşte sence yararlı mı? E şöyle söyleyeyim, T Y T'niz sıfırsa, hiçbir şekilde T Y T'niz yoksa bence yararlı olmaz. Çünkü e, Tonguç şey yapmış bunda, hani kampüs. E, T Y T'yi bitirmiş ama böyle eksiklerini görmek istiyorsun falan diye. Hani böyle çok detaya inmemiş, yüzeysel anlatmış, böyle üstün körü anlatmış bir şeyleri. O yüzden temeliniz hiç yoksa ben açıkçası izlemenizi önermem. Ama diyorsunuz ki ben T Y T'yi bitirdim ama T Y T eksiklerim var mı yok mu bilmiyorum diyorsanız bence izleyebilirsiniz. Hem eksiklerinizi görmüş olursunuz. Ben zaten bu saatten sonra T Y T'de dediğim gibi bu tekrar videolarını izledikten sonra bir tane daha deneme çözeceğim. Artık her denemede deneme eksiklerime göre e, konu anlatımları dinleyeceğim T Y T'de. A Y T'de sıfırdan başlayacağım. Orası <laughs> ayrı bir konu. Ah, A Y T. Ama T Y T'de dediğim gibi e, bence siz de öyle yapabilirsiniz isterseniz. E, yani videoları dinleyip, yani eğer T Y T'yi az çok yaptıysanız bu kampüsteki videoları dinleyip sonrasında işte denemeler e, çözebilirsiniz. Ben test çözmeyi pek düşünmüyorum. Test çözmekten çünkü yoruldum yani. O yüzden test çözmeyi artık düşünmüyorum. Daha çok böyle deneme üzerinden gitmek istiyorum. Böyle deneme ağırlıklı, çıkmış sorular ağırlıklı gitmek istiyorum. Ve video çözümlü kaynaklar kullanmaya özen gösteriyorum. Çünkü dediğim gibi hani daha önceki videolarımda <laughs> demiştim. Okulda olmadığı için yapamadığımız soruları sorabileceğimiz bir hocamız yok. Ve bu yüzden video çözümlü olması çok iyi. Fark ettiniz mi? Uzun zamandır bu yüzden dolayı demiyorum. Sanırım bu bağ- bağımlılığımdan kurtuldum. Evet, <laughs> bağımlılığımdan kurtuldum. Mükemmel bir şey değil mi sizce de? Neyse, çok fazla uzattım. Ee, şimdi ne yapacağım? Saat kaç oldu bir bakayım. Saatin hiç de farkında değil. En son üçtü saat.
Kamerayı saat üç on iki geçiyor. İyi, on iki dakika geçmiş. Dişlerimi falan fırçaladım. Son sularımı içiyorum yani. Çok tuvalete gittim. <laughs> Yani su içmek çok tuvalete çıkarıyor. Neyse bunu niye şu an burada söyleyeyim bilmiyorum. Su içelim. Tamam. Videolara e, anket yaptım. Umarım akşam yüklü dersiniz. Ya büyük ihtimal akşam yükleyeceğim çünkü su falan içiyorum yani. Mantıken gündüz yüklemem çok günah olur. Evet. Ee, yarın kaçta kalkacağım acaba? Yarın kaçta kalkacağımı hiç bilmiyorum. Bu arada kısa kolluylayım diye çok fazla şey gelmiş. Kısa kollu musun? Nerede? Burası çok sıcak. Vallahi bizim burası çok sıcak. Yatağım dağınık. Orada beni bekliyor. Diyor ki Şevval ne olur gel o yatağa artık yat diyor. Rüyamda çok garip bir rüya görmüştüm ve şimdi o rüyayı tekrar etmeye başlayacağım. E sizde de oluyor mu? Mesela bir tane rüya görüyorsunuz. Sonra birden uyanıyorsunuz ama rüyanın sonunu göremiyorsunuz. Sonra ertesi gün e, ya da o sabah mesela kendinizi zorla yatırmaya çalışıyorsunuz. E, böyle zorla uyumaya çalışıyorsunuz tekrar o rüyanın devamını görmek için. Ben mesela şimdi yattığımda o rüyanın devamını hayalini kurarak uyuyacağım. Çünkü çok merak ediyorum sonunda <laughs> ne olacak diye. Neyse çok fazla lafı uzattım. Bu bir ders vlogu. Ben bunları niye anlatıyorum deyip e, artık gidiyorum. Yarın gündüz öğlen yani saat kaçta uyanırsam görüşmek üzere.
Saçlarımı, saçlarımı iyice topladım çünkü bugün mutfakta ben varım. Bugün iftarı ben hazırlayacağım. Ee, havuç tarator yapacağım, makarna salatası yapacağım, bir de tavuk kızartması yapacağım böyle. Gördüğüm bir tarif vardı böyle soslu falan, onu yapacağım. Böyle saçlarımı iyice topladım ki yemeğe falan <laughs> düşmesin diye. Hijyen çok önemli. Ee, o zaman birlikte yemeği hazırlayalım.
Şuradan ışığı açayım. Makarnamın suyunu kaynatıyorum. Üstünü kapatacağım. Ee, bu makarnayı kullanacağım. İnternetten e, getirilen garnitürle yoğurt sipariş ettim. Onlar kalmamış. Bir de tavuk da sipariş ettim. Bu yanmış gibi gözükse de yanmadı. Tam, normalde ben bunu kızartma yapacaktım. Ama yetişmeyince fırına atayım dedim. Fırına daha kısa sürede olur diye. Tam bir tavuk şiş gibi oldu. Gerçekten tavuk şişe benziyor. Sakın görüntüsüne bakıp kötü şeyler düşünmeyin. Gerçekten tadı çok güzel. Burada makarna salatası. Burada annem kurabiye yapmıştı. Ee, sigara. Orayı <laughs> sansürleyemeyeceğim. O kadar editlerde profesyonel olamadım ama.
Evet, şimdi ne yapıyoruz onu söyleyeyim. Ee, iftarı yaptım. Çok güzel yemekler hazırladım ama yetişmedi. Tavuk yetiştiremedim tavuğu yapmayı. O yüzden onu en son yaptım. Yani orucumu, iftarımı şeyle açtım. Su ve sonrasında makarna salatasıyla açtım. Biraz gecikti diğer yemekler. Ama olsun, kazandibi tatlısı yaptım ve gerçekten çok güzel oldu. Ama hani paket tatlılardan yaptım ve tadı gerçekten güzel. Yani siz de pratik tatlı yapmak istiyorsanız öneririm. Ee, şimdi saat on ikiye gelmek üzere, yani bayağı bir saat geçti ve ne yapacağımı söyleyeyim. E, matematikteki kalan kamp videolarını izleyeceğim. Toplam yedi videodan oluşuyor. Diğerlerini izleyeceğim ben de. E, dün birkaçını izlemiştim. Konuşmuştuk. E, matematik ve matematik. Bugün full matematik yapmayı düşünüyorum. Hani beynim sulanırsa başka derse geçerim, size de söylerim zaten. Öncesinde e, bir test paragraf çözdüm. E, paragraf hatta şu ilerleyen kısımlara koyarım. Paragrafı sevdiren hoca için bir video çektim. Orada paragraf çözdüğüm kısım var. O kısmı koyarım. Güzel video oldu yani. Öyle hızlandırmış yüzüm gözükmüyor zaten.
Şimdi dediğim gibi biraz on dakika falan e, telefona takılacağım. Göksu'yla konuşacağım. Sonrasında matematik videosu dinleyeceğim. Sonra da işte sahura kadar ders çalışırım. Sahurdan sonra yatarım büyük bir ihtimalle yani. Ya bir dizi izlerim ya bir film izlerim ya da tekrar ders çalışırım. Hiçbir şekilde bilmiyorum. Ee, bunu ilerleyen <laughs> dakikalarda birlikte göreceğiz.
Ben sanırım en unutkan insan falanım. Şimdi videoyu editlerken fark ettim bu arada süpürge sesi. Ne demişim ki ya film izleyeceğim ya dizi ya da ders çalışacağım. Bunun ne çekmişim ne videonun kapanışını yapmışım. Hiçbir şey yapmamışım. Ee, ama yaptım. Yani neden yaptığım halde çekmedim. Herhalde sahurluyken işte açken falan unuttum. Yani aslında toktum o zaman. Bilmiyorum. Buna verebileceğim bir cevabım yok. Ee, ondan sonra ne yaptım? Matematikten test çözdüm. İşte T Y T konu dinlediğim için test kitabından ya daha doğrusu çıkmış sorular kitabından testlerimi çözdüm. Testlerimi bitirdim e, ilk konuyla ilgili. Ee, videonun kapanışını yapmadığım için şu an kapanışını yapacağım. Video pek ders vlogu gibi olmamış. Bunu editlerken fark ettim ama halbuki çekerken ders vloguymuş gibi geldi. Ee, o yüzden vlogun adını günlük vlog koyacağım. Ama bir sonraki videoda bol bol ders çalıştığım kısımlar gelecek. Ben de şaşırdım. Normalde çok ders çalıştığımı düşünmüştüm ama öyle değilmiş. Yani o kısımları daha doğrusu yansıtamamışım ders çalıştığım kısımları. Dediğim gibi bir sonraki videolarda böyle olmayacak. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.